Var, ne yapabiliriz? Çok ateşim var doktor hanım. Ateşim bayağı bir yükseldi ya. Ne yapabiliriz acaba?
Ambulans.
Ben burada ölüyorum. Doktor sevgilisiyle konuşuyor. Ben ölüyorum burada.
Akşam yemeğe gidecek.
Neredesin diyor ya. Doktor hanım. Kötü oldum ben doktor hanım.
Gel, gel takayım gel. Gel bana bak. Gel.
Doktor hanım. Çok hastayım ya. Ateşim var.
Tamam, Hazal seni hemen iyileştirecek.
Çok ateşim var.
Hemen iyileştirecek Hazal seni.
Ağlayacağım şimdi.
Ağlama ağlama.
<laughs> Tamam.
Hazal muayene et, muayene et. Koluna bak, iğne vur.
Doktor hanım kolum çok ağrıyor.
Krem sür, krem sür oradan. <clears throat>
Çok ateşim var doktor hanım.
Krem sür. Ay.
Hastaya böyle şeyler yaptıran da ilk kez görüyorum. Hemşireniz yok mu sizin doktor hanım?
Eliyle uğraşıyor.
Yeter. Yeter. Hemşireniz yok mu sizin doktor hanım?
Yüzüne sür, yüzüne. Hazal alnına burasına sür, burasına.
Evet. Ay çok iyi geldi. Şükürler olsun spa'ya mı geldim hastaneye mi belli değil. Ay çok iyi. <laughs> Çok iyi oluyor ya.
Peçeteyle de sil onu. Heh, şimdi bak ateşine.
Ateşim var mı? İyileşecek miyim doktor hanım? İyileşir miyim? Doktor hanım iyileşecek miyim sizce? Doktor hanım su ister miyim <laughs> sizce?
Bence istersin.
Tamam. Sağ olun doktor hanım ya, suya ihtiyacım vardı. Ay. Ay ölüyorum ya doktor hanım, ölüyorum. Sağ olun. Herhalde bu da pamuk buraya tıkanmayacaktı ama. Evet. Yapalım öyle doktor hanım birazcık. Sıkalım mı? Ölecek miyim doktor hanım? Sizce ölür müyüm doktor hanım? Doktor hanım. Şansım var mı?
Doktorlar gibi cevap ver.
Doktor hanım, sizce şansım var mı?
Yok.
He?
Yok.
Ölür müyüm sizce?
Evet.
Yok, <laughs> ölürüm yani. Evet, onu da taktınız. Güzel oldu.
Elleme ya.
Tamam.
Nereye gidiyorsunuz doktor hanım? Beni bırakmayın lütfen.
Yanına yatır, yanına yatır bebeği. Bebeği yanına yatır.
Korkuyorum.
Onun yanına yatır.
Doktor hanım neredesiniz? Aa, bebeğimi mi getirdiniz? Teşekkür ederim.
Emzirsin bebeği, acıkmış bebeği emzirsin.
Aa, bebeğim geldi. Allah'ım bu doktor sayesinde bir bebeğim oldu.